Merhaba, benim konum Node.js üzerine. Bu konu hakkında sunum ve rapor dosyaları hazırladım. Şimdi örnek bir chat uygulaması yapalım. Bunun için öncelikle Node.js uygulamasını yüklememiz gerekiyor. Kendi sitesinden yüklemeyi gerçekleştirebiliriz. Ben bunu önceden yapmıştım. Bu uygulama gerçekleştirilirken Visual Studio Code uygulamasından yararlanacağız. Node.js yüklendikten sonra gerekli kurulumları yaparak hazır hale getiriyoruz. Uygulama geliştirmeye de masa üstüne chat app adında bir dosya oluşturarak başlıyoruz. Komut ekranına cd desktop cd mkdir chat app yazıp enter'a basıyoruz. Daha sonra cd chat app deyip dosyamızı oluşturuyoruz. Ben bu şekilde dosyalarımı oluşturmuştum. Daha sonra npm init diyorum ve npm install diyerek bu kurulum işlemini tamamlamış oluyorum. Daha sonra Visual Studio Code kısmına geliyoruz. Visual Studio Code'u açtık. İçerisine server.js adında bir dosya oluşturduk. Index.html adında bir HTML dosyası oluşturduk ve public adında da bir klasör oluşturduk. Gerekli modüller indirince ana dizinde Node Modules adında bir klasör oluşuyor ve modüller o dosyaya kaydediliyor. Daha sonradan kodda çağrılacak olan socket.io ve Express modülleri orayı referans olarak çağrılmış oluyor. Daha sonra gelip server.js içerisine bu kodları yazıyoruz. Burada işte zeminini oluşturuyoruz. HTTP temelli olacağını söylüyoruz. Daha sonra mesaj kısmına bakacak olursak input output kısmına connection durumu olduğunda bir kanal açmış oluyoruz buradaki yazdığımız kodla. Konsola bir kişi geldiğini yazdırıyoruz. Bu şekilde kod satırlarımız mevcut. Daha sonra index.html kısmına gelip HTML tipinde kodlarımızı yazıyoruz. Şu şekilde. Buradaki socket.io kısmı önemli. Çünkü yazacağımız kodlar burayı referans alarak çalışacak. Daha sonra gelen mesajları yazdırmak için bir liste oluşturacak komutumuzu yazıyoruz. Bu şekilde kodlarımızı oluşturduk. Bu kodları oluşturduktan sonra gelip file üzerinden kaydediyoruz. Daha sonra tekrar komut sistemini çalıştırmam gerekiyor benim. Komut sistemimi çalıştırdığım zaman şu kodları yazıyorum içerisine. Cd desktop cd chat app deyip içerisine giriyorum. Daha sonra node Server node server.js yazıyorum. Ve bu şekilde çalışmış oluyor. Şu anda server is listening on 8000 now diyor. Bunu kontrolünü sağlamak için de bir tane web tarayıcısı açıyorum ve oraya gelip localhost 8000 adresine gidiyorum. Karşılıklı mesajlaşma olacağı için bir tane daha açıyorum. Bu şekilde. Şimdi merhaba yazdığım zaman gelip yandaki web tarayıcısından kabul gönderiyorum ve merhaba olarak karşıma çıkıyor. Daha sonra karşıdan cevap yazmak istediğimde merhaba yazıyorum. Diğerinden kontrol ediyorum. Nasılsınız diye soruyorum. Karşıdaki kişi de bu mesajı görüyorum. Bu da iyiyim, teşekkürler, siz nasılsınız şeklinde gönderdiğim zaman karşıdaki kişi de görüyorum. Ve ben burada bu işlemleri gerçekleştirirken komut sistemi ekranında user connected veya şuradaki ekranı kapattığım zaman user disconnected şeklinde bana geri dönüşümü sağlamış oluyor ve ekrana bilgi mesajı yazdırıyor. Bu şekilde basit bir chat uygulaması yaptık. Uygulamam bu kadardı. Teşekkür ederim.
Bu video kapsamında İnternet Tabanlı Teknolojileri 2 dersinde kodlanan uygulamaları gösterilecektir. İlk başta birinci uygulamamız olan basit bir Hello World olarak, yani merhaba yazısının lokalde gösterilmesi uygulamasıdır. Node.js'den çalıştırma işlemini yapıyoruz. Şu an web browser'ımıza giriyoruz. Localhost'umuzun numarasını girdiğimiz zaman gerekli yazımız ekranda gözükmektedir. Bu uygulamada ise basit bir modül yazımının Node.js'te çalışması gösterilecektir. Modülümüzün ismi log.js'tir. Intro.js'te modülümüzü burada çağırmaktayız. Şurada. Şimdi 8080 nolu porttan yayınımızı başlatıp modülümüzün yayınını görebiliriz. Node intro.js olarak da modülümüzü çalıştırabiliriz. Şimdi sunucu yayını başladı. Tekrardan localhost'umuzu 8080 olarak başlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi merhaba bu bir modül örneğidir olarak modülümüzün sonucu gözükmektedir.
Son örneğimiz olan uygulamamızda da bir soket programlama olarak client server'dan mesajların iletilmesi hakkında kısa bir örnek yapılmıştır. Bu uygulamada gerekli zaman bilgileri server'a iletilerek cevaplar alınmaktadır. Şu anda CMD üzerinden hem client serverımızı hem de soketimizi çalıştıran öncelikle serverımızı aktif yapıyoruz. Gördüğünüz gibi server şu an aktif olmuştur. 9099 nolu port üzerinden client'ımızdan da mesajımızı iletiyoruz. Ve gördüğünüz gibi client'tan bağlantı sağlandı olarak server'a mesaj iletiliyor. Her bir seferde client'ımızı çalıştırmamızda server'a bağlantımız gerçekleştirilecektir. Şu anda gördüğünüz gibi gerekli bağlantı gerçekleştirip tekrar client bağlantısını koparmaktadır server üzerine. Burada gördüğünüz gibi zaman bilgileri verilmektedir. Client sokette selamlar olarak da bir mesaj verilmiştir. Gerekli IP adresleri de burada bulunmaktadır. Şu anda kaç tane toplam bağlantı olduğunu da server üzerinde görebilirsiniz. Bizim tek bir client'ımız olduğu için bir tane bağlantı görülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Merhaba, benim konum Node.js. Ufak bir login register örneği vermeye çalıştım. Öncelikle iki adet kütüphane kullandım. Bunlardan biri Express, diğeri Body Parser. Bir adet users dizim bulunmakta. Localhost 3000. Portta yayınlanıyor bu server. Localhost 3000 slash dediğimiz zaman bize default olarak user dizisini döndürüyor. Register sayfasında post atarsak eğer user ve password keyleriyle post attığımız zaman bunları users dizisine pushluyor ve user eklendi olarak bize mesaj gönderiyor. Eğer bir hata alırsak burada da konsola hatayı bastırıyor. Bir de login metodumuz var. Bu da yine post metodu. Burada yine kullanıcı user ve password ile buraya post atıyor login'e. Biz de burada users dizisi içerisinde bir arama yapıyoruz. Eğer user ve password user dizisi içerisindeki kullanıcıların herhangi biriyle eşleşiyorsa you logged in successfully diyerek giriş yapmış oluyoruz. Eğer yanlış ise no user ve eğer bir hata alırsak yine no user mesajı bize dönüyor.
Evet, şimdi de uygulamamızı denemeye başlayabiliriz. Node server.js diyerek uygulamamızı 3000. Portta başlattık. Ben denemek için Postman kullanıyorum. Localhost'umuzun 3000. Portunda get metodunda hatırlarsanız bize default olarak users'ımızı döndürüyordu. Bir adet kullanıcıyı sistemimize ekleyelim. Register uzantımıza post metodu ile bir kullanıcı gönderelim. User added olarak bize bir mesaj döndü. Bakalım kullanıcımız eklenmiş mi? Yine localhost'umuzun 3000. Portundan bir get metodu atalım. Evet. Son eklediğimiz kullanıcı buraya eklenmiş. Şimdi ise herhangi bir kullanıcı ile giriş yapmayı deneyelim. Alperen, mesela Alperen 123 kullanıcısı ile giriş yapıyorum. You logged in successfully olarak bize bir mesaj döndü. Bu doğru girdiniz demek. Bir de mesela Alperen AA Alperen olarak yanlış bir kullanıcı adı giriyorum. Ve bana no user olarak bir mesaj döndü. Tekrar bunu aldığım zaman başarılı bir şekilde giriş yapmış oluyorum.